Yayılıyor. Çeşitli münasebetler. Akşam yatsı arası hassas, e, ibadet için çok önemli bir vakit. Hatta estaizu billah tetecâfâ cunûbum anil mezâci'i. E, Secde suresinin ayetinde yanları yataklarından zorla uzaklaşır. Yed'ûne rabbehum havfen ve tam'an. Bir yandan azaptan korkarak, bir yandan mükafatlara heveslenerek Rablerine yalvarırlar. Ee, ayet-i kerimesi. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlara verdiğimiz rızıklardan da bizim yolumuzda harcarlar. Hayra verirler, yardıma verirler. Şimdi bunlar e, üç sıfat. Mevla bunları methediyor, beğeniyor. E, insanların çoğu biz de böyle e, verdiğimiz manalarda tabii oraya da yakışıyor ama e, sebebi nüzulü bilmek lazım. Sebebi nüzül veyahut da tefsirinde varid olan manaları almak lazım. Yoksa yatakları, yanları yataklarından uzaklaşır. E, ayetine mealen baktığımız zaman ne anlıyorsunuz bundan? Teheccüd namazı anlıyorsunuz. Veya sabah namazı anlıyorsunuz. Teheccüde kalkmayanlar ne anlıyor bundan? Sabah namazına zor kalkılıyor ya. Yani zorla böyle kendilerini yataklarından hani uzaklaştırırlar namaz için. E, teheccüde kalkanlar çok azınlıkta olsalar da vardırlar. Onlar da öyle mana anlıyorlar. E tabi şu andaki bu manayı anlamak da çok doğal. Çünkü bizim millet e, örfümüze, adetimize göre erken yatılmıyor artık. Bu erken yatılmamanın da sebebi e, televizyonlar, e, bu haberler vesaire insanların erken yatma sünnetini bozdu. E çünkü evvelce insanlar birde teheccüde kalkıyordu. Bir, bir buçuk, iki. E şimdi insanlar birde yatıyor, ikide yatıyor. Sabah namazına zor kalkıyor. Bu tabii sünnete tamamen bozan bir şey. İnsanın sağlığını da bozan bir şey. Efendim, çünkü uyku gecenin evvelinde muteber. Yatsıdan hemen sonra. Akşam yatsı arası uyku iyi değil. Yatsının hemen peşine, yani Efendi Hazretleri çok anlatırdı. Sahabe-i kiram e, yatsı yıkıldıktan sonra işte giderlerken eve da düğmeleri yolda çözerlerdi ki hemen yatalım da çünkü teheccüde kalkacaklar. Tabi hadis-i şeriflerde la semurate ba'de salâtil işâ, yatsı namazından sonra e, müsamere yoktur. Yani yatsıdan sonraki programlar efendim e, hoş görülmemiş. Ancak bu hadis-i şeriflerin istisnalarında, tefsirler şeyde, şerhlerinde ancak ilim meclisleri müstesna diyor. İlim meclislerinin dışında muhabbet için çerez yemek, işte vesaire e, film izlemek, dizi izlemek, işte açık oturum, açık oturum bilmem neler. Eğer ilim meclisi değilse e, bunları izlemek için oturmalar nehyedilmiştir.
E, diğer programlar da nehyedilmiştir. Yani din için olan, ilim için olan programların dışında bütün programlar yatsıdan sonra nehyedilmiştir. Çünkü neden? Bu neye mani olur? Teheccüde mani olur. Gecikme sağlar. Birçoğu için sabah namazının da e, vaktinde kılınmasına mani olur. Vaktinde kılınsa da adam evde zor yetiştirir. Cemaate çıkmak biraz daha erken kalkmak ister. Cemaati kaçırttırır. Bundan dolayı hadis-i şerif bunu nehyediyor. Ama Hasan-ı Basri Hazretleri radıyallahu anh ve sair büyüklerimiz, yani tabii onlar sahabeden almışlar. Tergib-ü Terhib'de de var, diğer kitaplarda da var. E, bu ayet-i kerime yanlarını yataklarından uzaklaştırırlar. Esasen bu ayet-i kerime ne hakkında diyor? Evvabin namazı kılanlar hakkında diyor. Ne alakası var? Yatma vakti değil. Ama yatak çekiyor. Niye yatak çekiyor? Şimdi seni, sen anlamıyorsun bunu. Bunu kim anlıyor? Efendim, uzun bir günde, güneşin altında, dağda, bayırda, çayırda, işte ekerek, biçerek, bil fiil, bedenen çalışıp yorulan bir adamı düşünüyorsunuz. Akşamın da saat sekiz buçuk, dokuzda olduğunu düşünüyorsunuz. Şu anda da öyle, dokuza çeyrek kala. Bu saate kadar çok yoğun bir işte çalışan bir adam, öyle yorgun oluyor ki akşamı kıldıktan sonra yatak onu çok çeker. Yatsıyı bekleyemeyecek hale geliyor. Çünkü sahabe-i kiramın da birçoğu e, zaten o zamanlar vasıtalarda olmadığından <laughs> zaten mescide gelirken beş on kilometre yürüyen var. Mescide namaza yirmi kilometre yürüyen var. Anladın mı? Kuba'dan Mescid-i Nebevi'ye gelecek, Uhud'dan Mescid-i Nebevi'ye gelecek diyelim. Yani kilometreler olarak beş on ortalaması. Herkes mescidin etrafında değil idi. Hatta Beni Seleme kabilesi dediler, yakın olalım da namazları beş vakit Mescid-i Nebevi'de kılsak. Ya Beni Selemete elâ tehsebûne âthârakum. Ey Seleme oğulları, adımlarınızı saymıyor musunuz? Her adımınızda bir günahınız dökülüyor, her adımınıza bir sevap yazılıyor. Sizin kazandığınızı kim kazanıyor? Diyarakum tükteb âthârukum. Durun yerlerinizde, uzakta kalın ki, ama şimdi uzakta kalın da gelmeyin demek değil. Uzakta kalın da oradan gelin demek. Çünkü neden? Adımlarınız yazılacak. Siz çok kazanacaksınız demek. Onun için uzaktan gelenler çok kazanıyor. Ee, bu itibarla yanlarını yataklarından uzak tutarlar. Ne demek? Akşamla yatsı arası artık bitmiş, tükenmiş bir durum. Yani gündüz yorulan bunu anlayabilir. Siz, benim de öyle durumlarım oldu bazen. Hiç yatsıyı <laughs> bekleyecek halim kalmıyor. Hani tabii ki yatacaksın, kalkacaksın, yatsıyı kaçıracaksın anlamında değil de e, yani uyku çekiyor insan akşamdan sonra.
Efendim, işte o vakitte evvabin namazı kılanlar, ibadetle ihya edenler, ihya-u mâ beynel işâin, akşamla yatsı arasının ihyası diye, yani İhya Ulûmiddin gibi birçok kıymetli eserde bab var. Çünkü bu saatin ibadetle geçirilmesi çok önemli. Bundan dolayı evvabin namazı. Evvabin namazının zaten en azı dört rekat. Çünkü sünnetle altı ediyor. En azı dört rekat. Men sallâ ba'del mağrib erba'a rekât kütübet salâtu fi illiyin. Akşamdan sonra dört rekat kılanın namazı illiyin de dosyasına kaydediliyor. En yüksek melek cemaatlerinin dosyasına geçiyor. Akşamdan sonraki dört rekat. E şimdi tabii uyanıklar var. O uyanıklar tabii kafadan yapıyorlarsa kötü de Evliyaullah'tan da rivayetler geliyor. O zaman akşamdan sonra dediğimiz sünnet ona, sünnetten sonra demiyor. Bu sefer ne oluyor? Sünnetten sonra iki rekata iş iniyor. Ya oradan aşağı inmez. Oradan aşağı inmez de. Yani bazen de ne yapıyorlar? Vakit dar, şudur budur. Sünnetten sonra iki rekat kılsa bu ne ediyor? Akşamdan sonra dört rekat ediyor. Bu ne oluyor? Elli yine geçiyor mu? Geçiyor. Yani ben şimdi milletin iki rekatının da zayi olacağını söyleyemem ki. Bir de kurt, kurtarma tarafıyız. E, akşamdan sonra dört rekat kılanın namazı illiyinde yazılıyor. Bu çok büyük bir müjdedir. Ondan sonra e, altı rekat hakkında ben sallâ ba'del mağrib, akşamdan sonra kılarsa isneti aşarate rekaten, e, on iki rekat kılarsa, şey, sitte rekat, altı rekat kılarsa, on iki ayrı bir rivayet. Biz şimdi meşhur evvabini konuşuyoruz. Altı rekat kılarsa lem yetekellem beyne ve nebisu, aralarında dünya kelamı konuşmayacak, kötü kelam konuşmayacak, ona buna laf atmayacak, kimseye eziyet etmeyecek yani. Adelle lehu udilne de okuyanlar var. Ve ibadetisne aşarate sene. on iki sene sıralı ibadete denktir. on iki sene sıralı ibadete denk. Şimdi bazıları bunları yadırgıyor işte falan diye. Halbuki bu hadis Tirmizi'dedir. Tirmizi'dedir. Yani altı rekattan ne var? Altı rekat işte neyse altı dakikada kılınıyor tabii. Siz belki beş buçuğa da indirirsiniz. Bir yirmi saniye, otuz saniye dakikadan çalıyorsunuz da bende de o on on beş dakikaya çıkıyor benim altı rekat da. Sizde de altıyı da bulmuyor yani. Bu da nasıl oluyorsa. Fakat e, yani en nihayetinde bunun ortalaması altı yedi dakika diyelim. Yani en hızlı kılan ama namazı tamam olandan bahsediyorum. Çünkü ondan aşağısı namaz tamam olmaz. E, tadil erkan ve zahiri şartlara riayet bakımından konuşuyorum. Ama abi adam on dakikada kılar iki rekatı da yine yanlış okur, namazı bozulur. Ondan bahsetmiyorum.
Bir kişi altı rekat kılıyor, on iki sene bu adamın sıralı ömründe ibadet yazılıyor. Yani efendim altı e, rekat namaz, on iki sene ibadet, altı dakika, yedi dakikada on iki sene ibadet. Adam bunu yadırgıyor. Mesela. E bunu yadırgayana, bazı hadis-i şeriflerdeki müjdeleri yadırgayanlara e, bir cevap var. Yani e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görüyor. E, Fazl İbni Abbas olacak radıyallahu anh. Yani sonra Mevla'yı görüyor rüyasında. Mevla ona bir hesap kitap çıkarıyor. Herhalde diyor biraz fazla geldi sana ama diyor bir de benim lütfu keremime bir hesabımı yapayım diyor. O zaman az bile gelecek diyor. Yani Mevla veriyor bunu. Bunu altı rekata on iki sene ibadeti veriyor akşamdan sonra. E bu yirmi rekatı var. yirmi rekat kılanlar, işte Ali Haydar Efendi Hazretleri yirmi dakika kalana kadar kılarmış. Yani yatsıya yirmi dakika kalana kadar. Tabii uzun sureler okursan, yirmi rekat falan da kılarsan, bazısı sekiz rekatı da bir saatte kılar, bir buçuk saat. Çünkü uzun okursa, uzun sureler okursa, şimdi Secde suresi, Efendi Hazretleri evvabini öyle kılardı yani. Millet iftardan sonra yemeği bitirirdi, Efendi daha evvabini bitiremezdi. Çünkü neden? E Secde suresi okuyor, bir rekatta Tebarek okuyor, bir rekatta İzâ Vaka okuyor, bir rekatta şunu okuyor. Bir cüzlen kılıyorsan, değil mi? E o zaman e, yani sekiz rekatta yirmi rekatı geçer. Zaten öbürü yirmi rekatı beş dakikada kılıyor. E, burada altı rekatı da diyeyim sana iki saatte kılan da var. Bu uzun okumak mı eftal, rekat sayısı mı eftal? Bunda da alimler e, ihtilaf etmişler. Ne oluyor? Ama hadis-i şeriflerde yani eftalus salat tulul kunut, namazın en faziletlisi kıyamı uzun olandır. Namazın en faziletlisi rekatı fazla olan değil, kıyamı uzun olandır. Ama kıyamı uzun olan sen de bir sure bilmiyorsun ki uzun sure. Nasıl yapacaksın? Ya nasıl yapacaksın? Yüz kulüvallah peş peşe okuyacaksın. O da bayağı bir şey yani. Değil mi? Mesela elli kulüvallah bir rekatta okuyabilir misin? Okuyabilirsin. Caiz mi? Caiz. on kulüvallah alan kılarsın. yirmi kulüvallah alan kılarsın. Artırana Allah sevabını artırır. Sorun var mı? Yok. E ben de uzun kılmak istiyorum. E millete ben hafızım numaraları yapma ama kıl yani. elli ihlastan, yüz ihlastan kıl. Millet de şaşırabilir. Maşallah! Kaç yüz okudu ya bu falan. Olabilir. Gösteriş yapmadıktan sonra caizdir. Evde kılarken çok daha iyi olur ama evde ne olacak? Hanıma mı riya yapacağız yani? Hanım zaten bir şeye inandığı yok. Yani bizi adam yerine koymuyor. Sabaha kadar kılsan hadi git işine, ben senin ne nane olduğunu biliyorum diyor. O zaman riya da biraz evde olmuyor yani. İlle bir camide güzel şey geliyor. Böyle kalabalığın içinde falan acayip bir... Yani artık o huşu mudur, riya mıdır karışıyor birbirine zaten. Yani o nereden oluyor? Mesela tekken bu hal geliyor mu sana? Hiç gelmiyor. Çok uyku geliyor.
Milletin içindeysem çok şevk geliyor, sabaha kadar kılıyorum. Niye millet diyorlar Hacı Efendi amma takıldı falan. Ya bunlar çok tehlikeli şeyler. Bunları da denge, denge, denge korkudan ölüyoruz ya. Biri görse bir dert, görmese başka dert, görmese de diyor bu sünnetleri kılmıyor diyor. Bu hoca diyor sünneti kılmıyor diyor. Ya belki geçtim içeriki odama kıldım. O işte görmeyince de kılmıyor diyorlar. Bir de böyle de bir şey var. Halbuki sünnetleri evde kılmak sünnet ama şimdi kalksan eve gidiyorum diye adam diyecek hoca sünneti kılmadı. Sanki sünneti burada kılmak sünnetmiş gibi. Ama durum bu. Durum bu. İnsanlar acayip cahil. Ya hal böyle olunca biraz yani işte şeyi bozmamak lazım. Çok dikkat çeken şekilde de yani yüz ihlas okuyun dedimse işte şimdi burada sohbetin ortasında yüz ihlastan kıl, kılmaya devam etmeyin yani. Çok göze batarsınız. Normal kılın. Ama tenhadasın, kimse yok. Namazın eftali ayakta uzun durulandır diyor hadis-i şerifte.